Merhaba, bugün size yalnız yolculardan bahsedeceğim. Kim bu yalnız yolcular? Şimdi hani daha önceki videolarımızda bağlanma stillerinden, güvenli ve kaygılı bağlanmadan bahsetmiştik. Ama bu yalnız yolcularda kaçıngan bağlananlar. Bu kaçıngan bağlananları daha iyi anlamak için de ben geçmişe dair kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Biz kaygılı bağlanan için dedik ki kaygılı bağlananlar yakın ilişkide olmaktan çok hoşlanırlar. Partnerleriyle aralarındaki duygusal yakınlık bağı arttıkça kendilerini huzurlu ve mutlu hissederler demiştik. Ama kaçıngan bağlananlara baktığımız zaman bu durum onlar için çok korkutucu ve ürkütücü. Yani kaçıngan bağlanma stiline sahip olanlar ilişkiden korkar. Yakın ilişkiye girmek istemez. Ve ilişki yakınlaştığı zaman bir şekilde uzaklaşmaya çalışır. Peki neden böyle olmuş? Bu insanların biz çocukluk yaşantılarına baktığımız zaman annelerin onlarla yeterince duygusal bağ kuramamış olduklarını görüyoruz. Şimdi bağ kurmayı öğrenememişler, duygusal yakınlığı deneyimlememişler. Yani bilinçaltlarında böyle bir bilgi yok. Bilinçaltının şöyle bir özelliği var. Bildik ve tanıdık olanı güvenli bulur. Yanlış bile olsa. Eğer bildik ve tanıdık değilse bilinçaltı onu bir tehdit olarak görebilir. O yüzden de bu insanların bilinçaltlarında yakınlık, bağ kurma olmadığı için yetişkin hayatlarında birinin onlara yakın olmaya çalışması, onlarla duygusal bağ kurmaya çalışması bilinçaltı tarafından bir tehdit olarak algılanmaya başlıyor. Ve bilinçaltı bir takım manevralarla, yani kişi farkında olmadan, belki de istemeden bir takım manevralarla onu ilişkiden uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi birinin kaçıngan bağlanma stiline sahip olduğunu nasıl anlayabiliriz? Mesela kaçıngan bağlanma stiline sahip olan insanlar çelişkili mesajlar verir. Mesela sizinle çok yakınlaşır. Dersiniz ki aa, ilişkimiz çok güzel, çok güzel bir yere doğru gidiyoruz. Sonra bu yakınınız çok arttığı anda birdenbire uzaklaşabilir. Mesela mesajlarınıza çok geç cevap vermeye başlayabilir, günlerce cevap vermeyebilir. Yani siz dersiniz ki ya biz hani çok güzeldik, iyi gidiyorduk. Hani hiçbir şey de yaşamadık, aramızda bir şey de olmadı ama bu insan neden hani birden uzaklaştı bu kadar anlamayabilirsiniz. Ama onlar yakınlık arttığı zaman bir şekilde bundan korkuyorlar, endişeleniyorlar ve uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ya kendileri uzaklaşıyor ya da öyle davranıyorlar ki partnerleri ondan uzaklaşmaya başlıyor. Mesela çok soğuk ve uzak davranıyor. Sen tam diyorsunuz ki ya ne halin varsa gör. Tam siz ondan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Bu sefer o kadar kırılgan oluyor ki yani kıyamayıp geri dönebiliyorsunuz. Böyle bir gitgeller yaşanabiliyor kaçıngan bağlanma stiline sahip olanlarda.
Şimdi kaçıngan bağlanma stiline sahip olanlar genelde şöyle şeyler de söylerler. Ben çok yoğunum, benim işlerim çok yoğun, benim ciddi bir ilişkiye ayıracak vaktim yok derler. Sonra böyle mesela bağlanmayı, bir başkasıyla yakın ilişkide olmayı, işte hapis hayatı gibi gördüklerini söylerler. Hatta böyle bağlanan insanlara işte yani böyle dalga geçici şeyler söylerler. Bir de çok ilginç bir deneyden size bahsedeyim. Bu üç bağlanma stiline sahip olan insanlar bir laboratuvara alınıyorlar. Ve güvenli bağlanma, kaygılı bağlanma ve kaçıngan bağlanma stiline sahip olan insanlar bir laboratuvarda bir deneye tabi tutuluyorlar. Ve böyle bir sürü kelimenin geçtiği bir ekran düşünün. Çok hızlı bir şekilde kelimeler akıyor orada. Diyorlar ki sadece sizin dikkatinizi hangi kelimeler çekiyorsa o kelimeleri not almalarını istiyorlar. Ve daha sonra bakıyorlar ki kaçıngan bağlanma stiline sahip olan insanlar o bir sürü akan, yani içinde bir sürü olumlu kelimeler de olan, işte nötr kelimeler de olan bir sürü kelimeler içinde hep olumsuz olanları fark etmişler, seçmişler. Yani algıları seçici olarak hep olumsuza odaklanmış. Sonra bakıyorlar bu insanların, bu kaçınganların partner ilişkilerine ve bakıyorlar ki bu insanlar partnerlerinin de hep olumsuz taraflarını daha fazla fark ediyorlar. İlişkinin içindeyken yani şey yapabiliyorlar. Mesela böyle şaka yollu size eleştirebiliyor, dalga geçebiliyor. Mesela fiziksel özelliklerinizle ya da yaptıklarınızla dalga geçebiliyor. İşte boyun kısa, işte burnun büyük, saçın şöyle, göbeğin böyle gibi şeyler söyleyebiliyor. Ya da yaptıklarınızı küçümseyebiliyor. Yani sizi değersizleştirebiliyor ya da eski partnerini değersizleştirebiliyor. Fakat şöyle bir şey oluyor. Bu insanlar yani ilişkide bu kadar bir yakınlaşma, bir uzaklaşma, karşıdakini değersizleştirme vesaire sonucunda o ilişkiden uzaklaştıklarında gerçekten partnerleri artık yeter deyip ondan uzaklaştığında bu sefer aradan bir süre geçtikten sonra bu sefer geçmişte bıraktıkları o partnerlerinin olumlu özellikleri bu sefer akıllarına gelmeye başlıyor. Yani artık bardağın dolu tarafını görmeye başlıyorlar. Diyorlar ki aslında şöyle de iyi bir özelliği vardı. Şu niteliği de çok iyiydi. Hani iyi bir benzetmemi bilmiyorum ama kaçan balık büyük olur derler ya. İlişkiden uzaklaştıklarında, yani kendilerince güvenli bir alana girdiklerinde bu sefer olumlu şeyleri fark etmeye başlıyorlar eski partnerlerinde. Buna da biz hayalet eski sevgili fenomeni diyoruz. Böyle bir şeyleri de var.
Şimdi bu insanlar mesela kaçıngan bağlananlar partnerlerine kolay kolay seni seviyorum demezler. Sonra siz onlarla kolay kolay ilişkinin nereye gittiği konusunda konuşamazsınız. Ve hep şöyle bir havaları vardır. Ben kimseye bağlanamam, ben özgür bir ruhum, ben böyle mutluyum gibi şeyler söylerler. Peki bu insanlar, yani kendini özgür ruh, ben böyle mutluyum diyen bu insanlar gerçekten çok mu mutlular? Hayır arkadaşlar, hiç de mutlu değiller. Aslında onlar dünyanın en yalnız insanları. Sadece özgür ruh, ben böyle mutluyum diye gösterdikleri dışarıdan bir resim, bir kamuflaj. Aslında iç dünyalarında o kadar yalnızlar ki. Şöyle düşünün, dünyada yapayalnızsınız. Onların hissettikleri tam olarak da bu aslında. Evet, bugün de kaçınganlardan bahsettim. Şimdi bir dahaki videomda da genelde kaçınganlarla kaygılılar birbirlerini bulurlar. Bir şekilde onlar birbirlerine çekici geliyorlar. Kaçıngan kaygılı dansını anlatacağım. Ve bir kaygılı kaçıngan biriyle ilişki yaşıyorsa ya da bir şekilde evlendiyse neler yapabilir? Bundan bahsedeceğim. Lütfen beni izlemeye devam edin. Teşekkür ediyorum.